Funda'nın evinde bulunduğu kanıtlanmış oldu. Böylelikle Taner'in yalan söylediği anlaşıldı.
Taner, cinayetin olduğu gün yurt dışında olduğunu söylemiştin. Ama bir gün önce döndüğünü ve yalan söylediğini biliyoruz. Üstelik eşinin ablası Funda'yla da beraber olmuşsun. Artık doğruyu söylesen iyi olur.
Sen işledin değil mi cinayeti? Özgür kalmak istiyordun. Karından kurtulmak.
Artık yolun sonuna geldin. Bu iş burada biter.
Hayır hayır, anlamıyorsunuz. Sibel'i ben öldürmedim. Yalan söyledim çünkü ters durumda kalmıştım. Cinayetle ilgili şüpheli duruma düşeceğimden korktum.
Nasıl ters bir durum?
Sibel'in bir ilişki yaşadığından artık emindim. Elimde fotoğraflar vardı.
Demek elinizde fotoğraflar vardı.
Evet. Funda ile ilişkimiz benim Sibel'in Bora ile olan ilişkisini öğrenmemden sonra başladı. Bir gün evde yalnızdım ve moralim inanılmaz bozuktu.
Yalnız mısın?
Evde kimse yok.
Taner, sana inanamıyorum. Karının biriyle bir ilişkisi olduğunu biliyorsun ve hiçbir şey yapmıyorsun.
Yakında holdingde C E O olacağım. Bu ara boşanırsam yükselemem.
Hmm. Peki karın nerede şimdi?
Sus lütfen. Ne bilmek istiyorum ne de düşünmek.
Hiç anlamıyorum. Senin gibi birini nasıl olur da bu hale düşürür? Hem başarılısın hem yakışıklı.
Yıllar sonra bana yakışıklı dedin.
Hmm, belki de söyleyecek zamanım olmamıştır. Peki sen beni güzel buluyor musun?
Funda,
Hmm.
ben yanlış kardeşle evlendim galiba.
Biliyor musun Taner? Sen gerçekten çok özel birisin. İyi ki varsın.
Canım benim.
Sen olmasan ne yapardım bilmiyorum. Hayatımda en yakınında hep sen vardın.
Olaydan bir gün evvel Funda'ya sürpriz yapmak için herkesten habersiz İstanbul'a döndüm. O gün bizim için çok özel bir gündü ve kaçırmak istemedim. Ertesi gece de tekrar yurt dışına uçacaktım. Geldiğimi kimsenin anlamaması için cep telefonumu yurt dışında bıraktım. Böylece aradıklarında yabancı telesekreter çıkacaktı. Fakat ertesi gün bu olay oldu. Funda'ya bu feci haber geldiğinde ben tam havalimanına gitmek için evden çıkmak üzereydim. Telefonda arayan polis Sibel Hanım öldürülmüş olabilir demişti. Sonra nedense panik oldum. Pasaporta girerken değişiklik yapmıştım. Telefonumu da yurt dışında bırakmıştım. Birden Funda'ya yapmak istediğim sürprizin yanlış anlaşılacağından korktum. İnsanların benden şüpheleneceğinden. Şüphelenmeseler bile müthiş dedikodular çıkaracağından. Pozisyonumu kaybedebilirdim. Hayatım allak bullak olabilirdi. Ben de ortaya çıkmamaya karar verdim. Ama keşke çıksaymışım. Şimdi çok pişmanım. Yalvarırım bana inanın. Onu ben öldürmedim.
Selim, ek gözaltı süresi isteyelim.
Emredersiniz başkomiserim.
Aslında baştan başlamak lazım. Belki de cevap önümüzde. Ama göremiyoruz.
Sibel. Garajda ölü bulundu. Ölüm nedeni karbon monoksit zehirlenmesi. Yani egzoz gazı. Kafasında sert ve yuvarlak bir cisimle vurulmuş olduğuna dair darp izleri var. Alnına çıkan daha net olan iz, sevgilisinin kayıp yüzüğünün motifiyle aynen uyuyor. Ama maalesef kanıtlayamıyoruz. Çünkü yüzük kayıp. Sibel'in ayakkabısı, topuğundaki sıyrıklar Sibel'in sürüklendiğini söylüyor. Büyük ihtimalle genç kadın arabadan çıktığında biriyle karşılaştı ve onun yumruklarıyla bayıldı. Daha sonra arabaya kadar geri sürüklendi. Ha tabii bir de şeker meselesi var. Otopside şeker seviyesinin çok yüksek olduğu çıkmıştı. Belki de ondan bayıldı.
Hiç fena değil.
Bora Nadir, eski manken, Sibel'in sevgilisi ve onu bulup polise ölüm ihbarını veren kişi. Meşhur kayıp yüzüğün sahibi. Aslında Sibel'in kardeşi Funda'yla da ilişkisi varmış. Yalancı herifin teki.
Peki ya Taner, Sibel'in kocası? Ona ne demeli? Sibel'i ablasıyla aldatıyor. Sibel'in ilişkisini bilmesine rağmen sesini çıkarmıyor. Sözüm ona tek derdi kariyeri. Cinayet günü yurt dışındaydım demesine rağmen burada. Hem de Funda'nın evinde olduğunu kabul ediyor.
Funda, meşhur abla. Hem Bora hem de eniştesi Taner'le ilişkisi var. O da sürekli bir şeyler saklıyor. Çok garip ve huzursuz davranıyor. Daha önemlisi birazdan saat ikide kiminle buluşacak? Dediğiniz gibi bir suçüstü yapabilecek miyiz acaba?
Kenan'ı unutma Selim. Sibel'e sürekli şantaj yapan adam. Daha birçok pis işe karışmış olabilir. Elimizde ama şimdilik konuşmuyor. Onun daha fazla şey bildiğini hissediyorum.
Saat on iki otuz. Funda'nın ikideki randevusuna az kaldı. Evini takip eden ekip bu sabah da evden hiç çıkmadığını söyledi. Bizimkiler de on üç on beş gibi otopark çevresinde yerlerinde olacaklar.
Aferin Selim. Hadi biz de hemen çıkalım.